Oh my god. Herkese merhabalar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Kahvemizi aldık. Bugünkü içeriğimiz 5 soru, 5 cevap. Elimde böyle bir defterim var arkadaşlar. Bir önceki YouTube videolarımı izlerseniz benim böyle çok işte defter, zamanlayıcı, zamansız ajandalar bilmem nelerim böyle çok var. Bu ne demek oluyor? Bunları ben sürekli içerik için kullanacağım demek oluyor. Ama öncelikle şunu diyeceğim size. Makyajsız olmam, makyajsız video çekmem size böyle çok şey olmuş, dokunmuş. Ya da ne bileyim hani işte farklı geliyor falan. Ben normal günlük hayatımda da makyaj yapan biri değilim. Neden kamera önünde makyaj yapma gereği duyayım ki? Zaten sevmiyorum makyaj yapmayı arkadaşlar. Yani beni böyle doğal görmeye alışmanız lazım ya da insanları doğal görmeye alışmanız lazım bence. Bu konuyu burada kapatıyorum ve bir daha makyajla ilgili bir konu açmak istemiyorum. Arkadaki müziğe çok aldırış etmeyin, telifsiz müzik olduğu için hani arkada biraz böyle şıngırdasın diye açtım. Şimdi şöyle 5 soru 5 cevap videomuzda ilk 5 sorum genel, sonraki 5 sorum eğlenceli mizah, sonraki 5 sorum motivasyon, sonra sizlere sorular soracağım. Yorumlarda cevaplamanızı istiyorum ve bonus olarak da sizlere birkaç sorum olacak. O zaman genel olarak ilk sorumuzdan başlayalım. YouTube'a sıfırdan başlayacak olsam ilk ne yapardım? YouTube'a sıfırdan başlayacak olsaydım ilk yapmam gereken şey ya da ilk almam gereken şey muhtemelen bilgisayar olurdu. Bilgisayarımın olmaması ve şu anda bilgisayar alamamamdan kaynaklı çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Çünkü aslında bilgisayarın telefondan daha da önemli olduğunu ve bir sürü segmentin, bir sürü sayfanın, sitenin orada daha net bir şekilde gözüktüğünü de aslında şu an öğrendim. İlk yapacağım şey kesinlikle bilgisayar almak olurdu. Yani kamera ya da telefon değil, bilgisayar. YouTube'a neden daha önce başlamadım? Evet. <laughs> Birçok videomda zaten söylüyorum arkadaşlar. Ben küçüklüğümden beri aslında tiyatro eğitimi aldım, işte setlere gittim falan ama hiç böyle gerçekten kendimi böyle kamera önünde hep yetersiz hissettim. Kamerada duramama, kamerada konuşamama, kameraya bakmama, işte böyle yani sürekli böyle bir küçük görüyorum kendimi böyle, düşüyorum böyle, eğiliyorum falan hani. Hal böyle olunca da YouTube'da acaba hani içerik çeksem nasıl kamera önünde duracağım? Ya da nasıl yapabilirim? Şöyle başladım, nasıl bunun devamını getirebilirim? Çünkü yani her kamera açıldığında ben böyle falan oluyorum yani. Bunu aslında size çok fazla belli etmiyorum ama yemin ederim böyle oluyor. Bu özelliğimi aşmaya çalışıyorum.
TikTok'ta bile hala çok zorlanıyorum yani şu an. Ama bu özelliğimi aşmaya çalışıyorum. Aşacağım da inşallah. Yani aşmam için artık psikolojik destek mi almalıyım <laughs> bilmiyorum. Benim hakkımda bilinen en büyük yanlış. Bunu aslında bu soruyu sormam şu an YouTube videomu izleyen insanlara bir gönderme. Şöyle ki arkadaşlar, hayatım boyunca her şeyi ama her şeyi Asya zaten bilmez. Asya zaten yapamaz. Asya bunun hakkında bir düşüncesi yoktur diye geçirdim hayatımın belli dönemini. Az arkadaşım vardır. Hatta arkadaşım değil, bir iki tane dostum vardır. Görüştüğüm insanlar, çevremdekiler o kadar azdır ki herkesle yakın olamıyorum. Herkesi kendime böyle çekemiyorum. O yüzden bu soruları çok duyuyordum. Ama şöyle bir gerçek var ki Asya başardı. Asya'nın bir düşüncesi de vardı. Asya'nın bir yeteneği de vardı. Ve Asya'nın her zaman yapabileceğini düşündüğü şeyleri yapabilmek gibi bir potansiyeli de vardı. Ortaya bakıyorum. Tam kameraya baktığımda böyle oluyor ama ben ortaya bakmayı seviyorum. Farklı oluyorum böyle sürekli gözüm burada falan, kendimi göremiyorum. Sıradaki sorumuz, hayatımdaki en büyük zorluk neydi? Hayatımdaki en büyük zorluk, üniversite son sınıftayken bence babamın evinden ayrılıp kendi başıma ayakta durabilme edasıyla bir arkadaşımla yaşamaya başlayıp daha sonrasında kendi evimi tutmam olabilir. Yani hayatımdaki şu en büyük zorluk gerçekten o döneme aitti. Çünkü bir ev geçindirme ne demek olduğunu bilmiyordum. Ve yanımda da kimse olmadığı için çok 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 zorlandığım bir dönemdi. Ama üstesinden geldim mi? Şu ana bakıyoruz. Yanımda olan insanlarla evet üstesinden geldim. Yanımda olan insanlara da başarıyı benim için anlamlı kılan, önemli kılan şey nedir? Şöyle ki başarı benim için aslında maddiden çok maneviyattır. Birinin benim hakkımda yorum yapması ve atıyorum insanlara daha da fazla alışmam, sürekli insanların gözünde olmam. Hani ya Asya işte geldi hemen izlemeliyiz ya da Asya'yla tanışmak istiyorum ya da işte bir sohbet videosu olsun ya da canlı yayınlarda ya da beni gerçek hayatta görüp mesela benim yanıma gelmeniz, benim için başarı net budur. Ama hep hani bunu yapabilirim ve bunun üzerine gideyim gibi beynimi böyle motiveledim. Yapar mıydım o dönem? Yapamazdım ama şu an yaparım. O yüzden yolda görürseniz eğer ya da özelden atıyorum mesela Yazmak istediğiniz ama çekindiğiniz bir şey olursa ben her zaman buradayım arkadaşlar. Bir cugur molası. Bu arada arka planım mutfak. Çünkü daha çalışma masam yok ve normal bir yemek masamız da olmadığı için <laughs> evimizde, ki videolardan görmüşsünüzdür. Şu an arka planım bir mutfak ama mutfağım çok güzel, mutfağını seviyorum. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Galiba boğazlarım kötü. Bu yüzden şu an sesimden dolayı eğer farklı bir şey çıkarsa sizden özür dilerim. Hasta olduğumu bilin, bu benim için yeterli. Bu arada şu kısmı asla unutmayacağım. Unutmadan da atlamak istemiyorum. Üyelerim, sizlere şu an net olarak bir şey sunamıyor olabilirim. Çünkü daha yeni yeni başlıyorum. Ama bu bana üye olan 46 kişi. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Yani o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki beni. Yani onların artması, kanalıma üye olması ya da üyelerimle birlikte mesela daha farklı içerikler yapmak beni daha fazla motive eder. Bu yüzden üyelerime sesleniyorum buradan. Sizleri çok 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 seviyorum. <laughs> Gelelim eğlence mizah sorularımıza. Şu şarkıyı değiştireceğim bu arada. İlk sorumuz, kimsenin bilmediği bir tikin var mı? Bunu muhtemelen siz de bilmiyorsunuz. Bu içeriğim üyeler kanalında paylaşılacak sadece. Buradan söyleyeyim. Kimsenin bilmediği huyum, muhtemelen sizin de bilmediğiniz bir huyum. Hatta insanların bile bazen mesela, ah senin gerçekten böyle bir huyun, hani şey huyun diyorum pardon, böyle bir tikin var mıydı sorusuna maruz kaldığım tikim şu. Diğer sorumuz, en son izlediğim dizi neydi ve sevdim mi, etkisinde kaldım mı? Şöyle, en son izlediğim dizi aslında dizi, film, mini dizi ya da işte belgesel izlemeyi çok seven biriyim. Çünkü annem de çok sever mesela. Bunun için Netflix'ten bir paket aldık aile boyu yani ve izlemediğimiz filmleri falan böyle birbirimize atıyoruz yani bunu izlemen lazım falan. Çok içine çeken bir mini diziydi. Cassandra'ydı. İnanılmaz güzeldi arkadaşlar. Ben o dizinin hatta nasıl abartılmadığını falan düşünüyorum yani. Mükemmeldi. Böyle fıtı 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 bir diziydi. Sonu çok farklıydı. Sonu mesela beni çok etkilemişti. Bir günlüğüne bir ünlü olsaydım ya da tanınsaydım ilk yapacağım şey ne olurdu? Muhtemelen ilk yapacağım şey her yerde böyle atıyorum mesela pankartlarım olsaydı böyle sürekli onların fotoğrafını çeker paylaşırdım muhtemelen. Bu aslında görgüsüzlük değil arkadaşlar. Bu başardığımızın bir kanıtı.
Sıradaki soru, son zamanlarda yaşadığım en komik olay neydi? En komik mi, en stres verici mi bilmiyorum ama bizim küçük bir köpeğimiz var arkadaşlar. Yani küçük bir köpek değil ama biraz orta boy büyük ırk tarzı bir Lagotto cinsi köpeğimiz var. Yani çok fırdık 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 olduğu için ve her yere atladığı için ve çok da çekiştirdiği için biz sitede oturuyoruz ve sitede de tasmasız köpek gezdirilmesi yasak. 2-3 gün önce erkek arkadaşım onu çıkartırken tasmasından koptu. Tabii ki de hani saldıran ya da ısıran bir çocuk değil ama yabancılara karşı havlama özelliği var. Mesela bunu yaşadığımda çok stres vericiydi ama çok da komikti yani. Hani Çika'nın koşturması ve işte bağırarak hayır otur orada denilince oturması mesela ki çok komikti. Çünkü bunun bir önceki şeyinde benden kaçmış. Sitede yaklaşık 10-15 dakika boyunca birbirimizle kovalamaç oynadık. Benim üstüme düştü ve biz yuvarlanarak böyle birbirimizi yakaladık. Ya aslında bak bu komik bir olay ama işte çok da stres verici oluyor. Çünkü hani insanlar köpek yani ne yapar ne eder bilmediği için bir bakıma da insana şey diyemiyorsun ama ısırmıyor diyemiyorsunuz yani. Çok çekiştiren çocuğunuz varsa onun için bana böyle mesela tasma linki atarsanız ben de böyle seçip bir tane böyle tasma istiyorum. Gelelim ikinci sorumuza. Benim günümü Çika, benim günümü en çok verimli kıldığım saat ve rutinim. Burada bir es vereceğim. Bir su almam lazım. Bu videoyu da bu arada muhtemelen bugün yükleyeceğim. Pazar günü. Evet. Gelelim en çok verim aldığım rutinim ve saat aralığı. Muhtemelen uyandıktan sonraki süre zarfında 1-2 gibi. Çünkü kalkıyorum, işlerimi hallediyorum ve kahve içiyorum. Kahve içtiğim rutinim, yani o işlerimi hallettikten sonraki o kahve rutinim bence benim çok böyle hani gerçekten beni motive eden ve beni böyle rahatlatan, içerikleri böyle beynime kazıdığım, rahat olduğum bir saat ve rutinim olabilir. Gelelim sonraki sorumuza. Mutluluk sonradan kazanılabilir mi arkadaşlar? Kazanılabilecek bir duygu değil bence. Yani kendimi bildim bileli hep mutlu bir insanım. Kendimi bildim bileli hep enerjiyim, deli doluyum. Ama şöyle düşünüyorum. Yani çok çok büyük sıkıntılar yaşayan biri olsaydım da ve mutluluğu sonradan keşfetseydim, yani bence yine bir aktarımda ya da kendi içimde mutlu olurken hep bir eksiğim olabilirdi. Videonun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. <laughs> Son olarak izleyicime sorular sorduğum, yani size sorular sorduğum ve yorumlarda da cevaplarınızı beklediğim, bununla da ilgili sonradan video çekeceğim.
Bir anı videosu olarak kalmasını istediğim bir videom, sorularım var. Bu videonun içeriğinden olarak izledikten sonra bana olan sorunuz ne olurdu? İkinci sorum, bu anlattıklarımdan sonra sizler benzer bir olay yaşadınız mı? Yaşadıysanız bu neydi? Ya da yaşamadıysanız mesela yaşarsanız tepkiniz ne olurdu? Diyorum sizden cevap olarak. Ben üye kanalımda arkadaşlar videomun içeriklerini, yani çekmek istediğim videoların bir kısmını paylaşacağım. Üye kanalıma da bekliyorum sizi. Orayı biraz çünkü böyle doldurmam lazım aslında. Çünkü sonuçta bir emeğin karşılığını almak istiyorsunuz. Bunu da anlıyorum. Bir sonraki vlog nasıl olmalı ya da ne şekilde olmalı? Bu soruyu soracağım sizlere. Bu sorunun cevabından da aslında en çok hani ne yapmak istediğim ya da nasıl bir vlog olmalı sorusunun cevabını da vlog olarak sizlere çekeceğim. Video daha bitmedi. Suyumu döktüm. Bonus sorularımızdan da 3 tane soru sizlere iverdim. Şu an hayatımda değiştirmek istediğim bir şey var mı sorusuyla başlıyoruz. Şu an hayatımda değiştirmek istediğim bir şey yok. Daha fazlasına ihtiyacım var mı? Yok. Eksiklerimi halletmeye çalışıyorum ama bu şu anki olduğum durumdan da gerçekten şükrediyorum. Belki hiç yapamazdım. Belki kendimi hiç bilemezdim. Belki hiçbir şekilde buna adım atamazdım. Ama sonuçta bunu yaptım. Ve bunun için de kendime şükrediyorum. <laughs> Gelelim ikinci sorumuza. En büyük hayalim. Hayalim var mı sorusunu sormak istiyorum aslında kendime. Bence benim en büyük hayalim yok. Ama şöyle bir şey arkadaşlar. Hayallerimden birisi gerçekten aslında sevilebilmek bence. Dışarı çıktığımda böyle hani beni seven insanlarla mesela oturup sohbet etmek. Çok çok ilerlersem ve markalarla işbirliği yaparsam beni seven takipçilerime, beni seven insanlara sürekli böyle hediyeler göndermek. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. Artık videomuzun sonuna geliyoruz. Videomun son sorusu da son zamanlarda öğrendiğim en ilginç şey. Şimdi totale baktığımızda son zamanlarda benim öğrendiğim şey olduğu için arkadaşlar bence yapay zeka. Ama ben yapay zekanın bu kadar fazla olduğunu ve Çok böyle bana biraz böyle korkutucu da geliyor yani sanki seninle bir gerçek biri konuşuyormuş gibi. Tavsiye etmiyordum, çok da bilmiyordum. Ama işin aslında gerçekten çok çok bana garip gelen bir şey yani. Hani her şeyin sorusunu, cevabını alabiliyorsun ya da bir sürü farklı şey öğrenebiliyorsun. Yani benim için en ilginç şey bence yapay zeka ile tanışmaktı. Hastayım demiştim de hapşırdım. Videomun başından sonuna izlediyseniz beğenip yorum atmayı ve videonun o içindeki ufak tefek ipuçlarını alıp bana tekrardan geri upgrade dönüş yaparsanız da çok sevinirim. Derime de davetli katılmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.